Evet millet, beklenen anniversary dönemimiz geldi. Geldi ama nasıl geldi? Nasıl geldi? İkinci hesaptayım. Bozkurt vermişti yine bu hesabı da. İkinci hesaptayım. Gerçi bu hesapta Şipşak dediği gibi defansımız çok kötü. Ama yapacak bir şey yok. Izawa'nın yerine kendi Izawa'sı gelirse şu an metadaki Izawa çok güzel olur. 6 step atacağız. 6 step'in haricinde bakalım. Yine Japonlara atacağım. Diğer takımlara atmayacağım. Japonlara atacağım. 6 step'in sonunda bakalım neler gelecek. İnşallah güzel şeyler gelir. 4'te bir tane SSR garanti veriyor ama metadan vermiyor. Banner'dan. 6'da bir tane banner'dan adam almanızla adam veriyor.
これが注 目選手なんだな。
En dandik adam Aoi. O da Bond için işinize yarar. Defansta meta'ya girecek adam Izawa. Tsubasa da oyun kurucu olarak iyi. Diğeri diğer şekilde kullanılamaz. Başlıyoruz. İlkini bir atalım. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Şimdi ilk stepte hemen babayı versin. Rahat edelim abi. Hemen babayı alalım ama hayat belirtisi yok lan, bomboş. Aa!
これが俺たちの
Beyler. Başka formalarla çıktı adamlar lan. Bu şu anlama gelebilir mi? Acaba bir tane daha mı Japon farklı formalı samuray getirecekler? Olabilir mi öyle bir ihtimal? Neden bu formaları koymuşlar ki? Bu formalar daha güzel. Elimizdekiler geçen senenin forması. Abi şu an 3 tane fişek var. %20 gibi filan yanma.
お見舞いしてやるぜ。
Yok. Eski forma. Ben o formaları görmedim be. Nasıl eski o formalar? Yalnız çok şanslıyım yine ha. Her tarafımdan bal akıyor. Bal. Çok şanslıyım yine ha. Nereye elimi atsam kurutuyorum. Yine burayı da kuruttum yani. Bak bu banner'ı da kuruttum. Utanmasa eser bile vermeyecek ha. Hepsine. Ben böyle bir şey görmedim ha. %50 SSR çıkma şansı var. İnanılır gibi değil. Şaka mısın oyun sen? 3. Oğlum %50 diyorsun. %50'den de yakmıyorsun ya. Abi atılmaz. Ya bu step'e atılmaz abi, vermiyor. Veren bir step değil. Anniversary'inde sadece DB'lerimizi harcıyor. Başka hiçbir şey. %50'den boş mu çıkar lan?
俺たちの
%50'den boş mu çıkar Allah aşkına ya?
Ha, şaka gibi ya. Vallahi şaka ya. İşe bakar mısın ya? Hayda. Bak benim bu yaşadığımı yaşamak istemiyorsanız elinizde fresh hesap yoksa, yani şöyle 7000'li, 8000'li, 5000'li falan hesap yoksa, kardeş ben bunu atacağım da bu oyuncuları alacağım, takıma koyacağım da sakın o kafaya girmeyin. Oyun şu an hiçbir şey vermiyor. Hiç gerek yok yani. Şimdi SSR garanti buradan da muhtemelen oyunun ilk başlarındaki kartlardan bir tanesini verir. Hiç uğraşmayın bence. Ben yandım, siz yanmayın. Şans. Şans. Abi diyor ki bak sana şansı açtım. 10 numaralı formayı da kıza giydirdim. Konfetileri her tarafı koydum. Işıkları da bak buraya açtım diyor Şoti. Tamam bak ışıklar da diyor hazır burada. Bu diyor sana bir mesaj. 3 bunca sana yani tüm attığın transferlerden vermedim ya diyor. Şimdi sana Tsubasa'yı vereceğim. O yüzden diyor akıllı ol. Şu an Tsubasa'yı verdi bana. Ben bunu hissediyorum. Şu an banner'daki Tsubasa geldi. İyi bakın. İyi bakın. Tsubasa geldi şu an banner'daki. Banner gelmedi mi?
これがアルゼンチンの鉄壁だ。
Abi şutu 1.8K alan Galvan geldi ya. Bari Bonti 7 olsun. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Şaka ya. 7 bondlu ya. Abi şaka ya. Şaka. Şaka. 7 bondlu. Evet şu an bondunu görüyorum. Mükemmel bir bond var adamda. 7 bondlu. Muhteşem bir adam. Harika. Evir çevir şoti oyna. Nerene istersen bunu monte et şoticim. Ben böyle bir şey görmedim abi ya. Ne arıyoruz ne geliyor ya. Ne istiyorsun ne veriyor ya. İnanılır gibi değil abi. İnanılır gibi değil. %50'den çıkaramayan şoti. Birinci step boş. İkinci step boş. Üçüncü step %50 boş. %30 sana yeni oyuncu vereceğim diyor. Verir mi sizce? Nah verir. Al. Al. Hadi bak. %50'den Abi gülüyorum, sinirden gülüyorum ya. Yok ya. Keriz yerine kendimi şu an keriz yerine istiyor. Yani bir tane tablet reisin videosu vardı ya. Bir telefon açıyordu bundan 7-8 sene önce. Aha da bok çıktı. Bak aha da bok çıktı bak.
みんなのために。
ここは絶対に決める。
Abi Club'ın yapacağı boku biliyorum ya.
け翼。
Şimdi de bana Aoi'yi verecek. En dandik kart olduğu için en dandik kartı verecek. Olay bitecek abi. Yok abi yok ya. Yok ya, bitti. Bitti abi. Bitti. Olay bitti abi. Evet, canlı yayındayız. Ve canlı yayında bana DB at diyenlerin Allah cezasını verecek. Net. Hazır mısınız? Aoi'yi almaya hazır mısınız? En banner'daki en kötü adamı almaya hazır mısınız? Hep birlikte Aoi'yi alalım mı? Club bizi kasnaklasın mı hep birlikte? Hep birlikte. Abi herkes hazırsa Aoi için bir alkışlayalım. En kötü kartı. Sanki içeride patlayacak ha. Sanki içeride patlayacak.
ここは絶対に決める。
Burada da vermeyecek, içeride patlatacak bak. Kör bak. İçeride patlayacak banner bak. Banner'ı içeride patlatacak. Al sana Aoi. Ay sana gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Var mı böyle bir şey ya? Yemin ederim inanılmaz ya. İnanılmaz ya. Vay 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 vay. Bir de banner'ı başa döndürmüyor ha. Banner'ı başa döndürmüyor. Böyle bir şey olamaz ha. Şaka gibi ya. Şaka. Şaka. Kart çok iyi abi ama bunun haricinde hiçbir şey vermiyor. Zaten bana da Izawa'yı vermesinin sebebi şu. Çünkü benim takımda Izawa var ya. Aoi olsa hani şunların özelliğini falan kullanacaksın. Ama Aoi olmadığı için bunda zaten Izawa var. Ben Izawa vereyim diyor. Çok saçma bir şey ya. Çok.